Çevre Mühendisi Emine Yeşim Aras, Maviden Yeşile Sürdürülebilir Bir Geleceğe projemiz sıfır atık kapsamında denizden çıkan yosun atıklarını evsel atıklarla birleştirile-, birleştirerek kaliteli bir toprak üretmek ve bu toprağı ürettikten sonra da park bahçe alanlarımızda kendi organik gübremizi kullanmaktır. Evsel atıkların toplanması için öncelikle muhtarlıklarımıza ve esnaflarımızı da bu sisteme dahil ederek onları da yumurta atıkları ve çay posalarını toplamak için yine kutular bıraktık. Aynı şekilde model, modüler yosun temizleme makinemizle denizden topladığımız yosunları esnaflarımızdan, muhtarlıklarımızdan topladığımız evsel atıklarla birleştirerek, e, tesisimizde besleme yapıyoruz. İlk beslemeyi yaptıktan sonra makinemiz iki kademeli olarak çalışıyor. Kompostlaştırma ve olgunlaştırma bölümü olarak yedi ile on dört gün arasında organik gübremizi elde ediyoruz. Bundan önceki insan. Tesisimiz Ağustos ayında faaliyetine başladı. Toplamda bin litre yosun atığı ve üç bin litre evsel atık kullanarak dört bin litre toprak üretildi. Şimdi başlıyor. Harika değil mi?